Arkadaşlar merhaba, bugün video izleyeceğim. Video, bugün video izleyeceğiz.
Welcome, Gladiator, to Swords and Sandals.
Bakın şu Aperhrnix izleyeceğiz arkadaşlar.
Minecraft Manhunt ama karşımızda Herobrine var. Arkadaşımla beraber oyunu bitirmeye çalışırken Herobrine sürekli peşimizde olacak ve ondan kaçabilmek neredeyse imkansız. Herobrine'i alt edip oyunu bitirebilecek miyiz? Hadi videoda görelim. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda Herobrine bizi kovalıyor. Yani Manhunt yapıyoruz. Değil mi?
Aynen öyle ve ben uçarak kaçabilirim bir tehlike anında, o yüzden çok mutluyum.
Ama bak bir dakika, ekipsek kaçmaman, beni de koruman lazım.
Herhangi bir tehlike anında diyorum, ben kaçacağım, seni terk edeceğim demiyorum. Yanlış anlamayalım lütfen.
Umarım öyle olur. Bu arada tam karşımızda bir Herobrine var. Bak bu komutu yazdığımda oyun başlıyor. Hazır mısın?
Ee, şey, hayır hayır birazdan mı yazsan? Çok yakınız şu anda Herobrine'a.
Ee, yok başladı. Niye gelmiyor? Bir kontrol etmem lazım. Sanırım bir şeyi eksik yaptık.
Ee, Mert.
Aa, aa, bir dakika, geliyor mu?
Ben...
Ben görmemiştim geldiğini.
Toprakları kırıyor.
O toprak kırarak geliyor. Bir vurmayı denesene, bana doğru geliyor.
Aa, çok vurabiliyor ama çok fazla vuruyor.
Bir dakika. Şu an bana fokuslanıyor. Sen ağaç kır. Acıkmadan önce ağaç kırmamız lazım. Ben oyalıyorum bunu.
Ee, bir pardon <laughs> sana var fırlattım yanlışlıkla.
Bence bunu bilerek yaptın ama neyse. Şuraya bak nasıl geliyor.
Ben topluyorum odunları.
A few moments later.
Hadi artık odunları toplamadın mı?
Topladım. Al bak getirdim. Ee, Mert bana döndü bu. Mert bana döndü.
Tamam dur. Kaç tane odunun var? Kılıç yapsana. Öldürmeye çalışalım.
Tamam hemen yapıyorum. Oyala biraz daha.
Tamam bana gel. Bana gel Herobrine. Bu arada bu normal sizle beraber oynadığımız Manhunt'lardan bence daha zor. Hiçbir şekilde peşimizi bırakmıyor. Şuna bak.
Harbiden ya, bir de blokları kırarak geliyor adam. Dur bakayım, kılıçla dalacağım.
Bana da at kılıç, bana da at, beraber vuralım.
Al şunu al şunu al şunu attım. Alıyorum ki Herobrine'in üstüme, sen kaç.
Bak bir şey diyeceğim.
Ee,
Bu ölmeyecek bence. Üç kalp canım kaldı. Kaç.
Arkadaşlar sesini açtım.
abi benim de üç kalbim var.
Aha ne kadar büyük bir tesadüf.
<laughs>
<laughs> Hadi kaç.
Sizde
Kaçıyorum.
Senin peşinden geliyor. Ben sandıkları lootlayacağım.
sizde ses normal geliyor ama burada çok ses
Tamam ben şu evin etrafında daire çiziyorum. Sen git her şeyi topla.
Tamam.
çünkü videolar böyle çekiliyor.
Ne haber? Nasıl gidiyor? Aa bana geliyor. <laughs> Ya ben hep senin peşindeydi. Tamam senin peşinde. Ben samanları topluyorum, hemen geliyorum. Tamam, tarladakileri de alalım bu şekilde. Tamam topladım neredeyse her şeyi. Ne yapıyorsun?
Yardım et.
Oğlum köylünün evi yok olmuş. Abi bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Aa hayır, kaç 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 kaç. O demir golem Herobrine'e vuruyor.
Hadi V S Iron Golem alır ha.
Abi Iron Golem'e vursan ve demirlerini alsak. Aa geliyor. Tamam şimdi ben kaçıyorum. Demir golemi sen öldür. Hemen onu da halledelim.
E, bana dönmüş.
Bu challenge gerçekten çok zor olacak. Aa, hayır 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 gel.
Iron Golem kurtardı seni.
Iron Golem'i o zaman kesmiyoruz. Gel kaçalım buradan. Taktiğimiz, planımız ne biliyor musun? Sende odun var mı?
Evet.
Tamam ben peşime alıyorum. Sen de tekne yap hemen bir tane.
Tamamdır, hemen yapıyorum.
Hadi hadi.
Tamam yaptım. Hazır tekneler, nereye gidiyoruz? E, Deniz yok ki Mert.
Şimdi deniz olan bir yer bulmamız lazım ve bu şekilde buradan kaçacağız.
Aa, bir buçuk kalbim canı var.
Tamam bekle bekle bekle, ben alıyorum. Benim canım full neredeyse.
Bir dakika, tekneyi oturtabilir miyiz acaba?
Dene bir dene bir dene bir, çok merak ediyorum. Hadi. O teknenin içinde. <laughs> Ama şu an kural dışı bir şey yapıyoruz. O yüzden aa kaç.
Ya dur biraz uzaklaşsaydım.
<laughs> Su bulmamız lazım. Aa buzlu bir yer bulduk. Burada buzlu bir yer var.
Drift atabiliriz burada, gel gel.
Herobrine'den kaçarken drift mi açacağız?
Çabuk çabuk bin şuna, bin şuna.
<laughs> Koş. Uuu, let's go. Bir şey diyeceğim. Herobrine hala geliyor. Aha yanlayan Herobrine. Arkadaşlar bunu her videoda göremezsiniz işte. Ee, sanırım geliyor, kaç.
Aa, suyun üzerinde yürüyor.
Aa bir dakika, suyun üzerinde yürüyor. Ama bizim teknemiz olduğu için daha hızlıyız. Yani şuraya baksana. Kafası karıştı galiba.
Dur ya, ben biraz yardımcı olayım yani, Herobrine'de tanıdık biliyorsun. Gel gel abi, biz buradayız, gel. Ha, geliyor geliyor. Gel, gel, geliyor mu?
Kaç. Bence çok hızlı geliyor. Kaçman lazım.
Hadi yakalayacaksın, hadi. Hadi gel.
Herobrine'la dalga mı geçiyorsunuz? Aa hayır. Aa, iki buçuk kalp canım kaldı. Ben dalga geçmem aga. Kaçıyorum ben. Aa bir dakika takıldım. Hayır hayır hayır.
Vurdum kaç, vurdum, çabuk kaç, çabuk kaç.
Sen kaç. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa bir tane temple var. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Onu oyalasana be.
Tamam, biz burada koşturuyoruz.
Tamam bir dakika, köy de varmış. Odunlarını atman lazım ama bana.
Ama duramam ki şu anda, bir Herobrine'i al.
Tamam Herobrine'i aldım.
Tamam, buraya koyuyorum ben. Al şunları hemen.
Alamıyorum. Umarım Herobrine alamıyordur. Ah tamam. <laughs> Arkadaşlar süper bir fikir var. Belki Herobrine'i bu şekilde öldürebiliriz. Hemen bir tane çalışma masası. Şimdi bir tane de taş kazma lazım. Hemen şuradan birkaç tane taş kırıyorum.
Mert hadi bitir artık şunu, yoruldum.
Tamam yapıyorum yapıyorum. Devam et sen kaçmaya. Tamam şimdi aşağı inmemiz lazım. Buradaki basınç plakasına basarak onu öldürmeye çalışacağım. Hemen sandıklara bakalım. Demir külçeleri var. Süper. Koruma dört mü? Evet bu da lazım olabilir. Tamam şimdi Herobrine buraya düştüğünde biz buradan çıkabileceğiz. Tabii burayı güzelce kırmam lazım. Ve buradan da buraya çıkabiliyoruz. Tabii kaçabileceğimiz yeri de hazırlayayım hemen. Aynen süper oldu böyle. Tamam şimdi hala da Salih oyalamaya devam ediyor. Şuraları kırmam lazım. Evet düşmedi. <laughs> Sanırım şanslıyız. Tamam şunu da kırıyorum. Düşme lütfen. Oh sakiniz. Tamam hazır mısın? Buraya doğru çek.
Tamam gel Herobrine abicim. Oraya çekiyorum da nereden çıkacağız oradan?
Aşağı atla basma ama. Basınç plakasına basma.
Geliyorum geliyorum dur.
Hadi geliyor. Hop. Öldü mü? Yaşıyor mu? Aşağıda hala da. Oğlum Herobrine geliyor, bloklarla çıkıyor.
Aa, nasıl ya?
Kaç? Oğlum ölmedi. Nasıl ölmüyor bu? Tamam en azından zaman kazandık. Hala da çıkmadığını düşünüyorum. Buradan bayağı uzaklara gidelim. Nether'a gitmemiz lazım. Yani elmas falan gerekiyor bize.
Burada bir tane lav piti bulalım, oradan portal yapalım o zaman.
Tamam ve orada var. Gerçekten talih kuşu musun nesin ya? Hadi gel. Tamam buradan suyumuzu alıyorum. Ve uzun zamandır portal yapmıyordum. Birazcık garip gelecek.
Ben izliyorum. Öğrenmem gerekiyordu zaten. Hadi yap da izleyeyim.
Sen orayı izle. Gelirse söyle bize, tamam mı?
Tabii tabii.
Tamam buralara kum taşları ya da buraya mıydı?
Sen benden de kötüsün bu konuda.
E, olabilir. Olabilir. Sen Herobrine'e baksana.
Bakıyorum bakıyorum ya, sen takıl.
Tamam suyu koyduk. Evet şimdi lavları koymaya başlayabiliriz buradan.
Tamam, şimdi portalımız hazır. Ama yakmak için demire ihtiyacımız var.
Bende bir tane var, bir tane yeter değil mi?
Bir tane demir yeterli. Tamam, şimdi bir tane de çakıl lazım. Çakıl, hadi çakıl taşı. Lütfen çakıl taşı verir misin? Çıkmıyor, çıkmıyor.
Şey Mert, bir problemimiz var.
Nedir? Oh! Bir dakika, problem var.
Oh!
Kaç o zaman. Onu bu arada Nether portalından uzak tutmamız lazım. Kırarsa gider yani portal.
Tamam tamam tamam. Yarım kalbim var, şunu al.
Dur bir dakika dur. Önce çakılları... Hayır, çakılı kırdı. Çakıl taşı almam lazım. Sen çakıl taşını alsana.
Tamam tamam, ben buradakini kırıyorum.
Çakıl taşı çıkana kadar devam. Beni takip et Herobrine. Oraya gitme. O kuş masum.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Tamam, acele et artık. Hadi artık çıkart şunu. Sana geliyor, sana geliyor. Kaç, kaç.
Yo ben aldım, sen kır. Oh ya, çakıl taşını kırdı.
Tamam, başka bir tane daha bulman lazım.
Çıkardım çıkardım ben çıkardım.
Demir var mı? Demir bendeydi, dur. Aa, geliyor. Son anda kaçtım. Al demiri. Al demiri.
Tamam, çakmağı yaptım.
Portalı yak. Tamam.
Yaktım, gel buraya, buraya gel.
Ama gelirsen portal kırılır.
Tamam ben tutuyorum. Herobrine bana gel. Herobrine bak çok güzel bir kuşum ben, gel bana.
Sen uçtun mu? Tamam, ben Nether'a gidiyorum. Sen nasıl geleceksin?
Sen git önden, ben bir şekilde geleceğim.
Çok fedakar bir kuş. Burada bu arada bir tane Bastion var. Umarım Salih gelir. Salih gelebiliyor mu? Hadi artık geliyorum. O
Oo kaç kaç çabuk, bir kalbim var.
portalı da kırdı bu arada. Portalı da kırdı.
E nasıl döneceğiz biz?
Bilmiyorum. Bastion'dan bir şeyler bulabiliriz ama gel. Hayır, hayır, takıldım, bloğa takıldım. Benim önümü niye kapatıyorsun? <laughs>
Pardon. Aa, bana geldi bana geldi bana geldi ver.
Ya işte cezalandırılırsın bu. Ya <clears throat> bir şey demedim. Çok hızlı ya. Gerçekten çok hızlı blok koyuyor.
Aa yandı. Yanan Herobrine daha da korkunç oldu.
Tamam, sen orada takıl, ben sandıkları açıyorum. Bir tane elmas kürek, bir sürü ok. Acaba oklarla beraber onu öldürebilir miyiz?
E, hiç zannetmiyorum.
Tamam. Sana vurmadım umarım. <laughs> Altın kask çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Tamam, şimdi diğer sandıklara da gidiyorum. Dayan.
Hadi.
Keskinlik beşli demir kılıç mı? Süper oldu bu. Artık elmas kazmamız da var. Ben bayağı geliştim. İyi misin? İyi misin? Durumlar nasıl?
Hayır değilim.
Koy şuna bak, yanıyor. Tipe bak.
Dur. <laughs> Abi buçuk kalbim var.
Tamam. Bu arada kalkana ihtiyacımız var bizim.
Kalkan işler mi ki Herobrine'a?
Hayır, kalkan bizi korur. İki tane demirin varsa bize kalkan yapsana. Hayır, vurma vurma. Ben oyalıyorum.
Tamam tamam, ben kalkan yapıyorum.
Bu oyunu bitirmek gerçekten çok zor olacak. Aa, geliyor. <laughs> Konuşamıyorum bile.
Kalkan yaptım, al şunu çabuk.
Tamam, lütfen alayım. Aldım. Huh.
Tamam, kalkan tutuyor.
Ama kalkan çok hızlı kırılır bu arada. Sen bunu oyalayabilir misin? Oh! Hayır. Hayır, iki buçuk kalp canım var. Sen bunu oyalarken ben Bastion'a giderim.
Tamam ben de şu anda. Git çabuk altınları topla.
Bu kuş gerçekten çok iyi.
Biliyorum.
Ona pancar tohumu vereceğim. <laughs> Şimdi altınları bulmamız lazım bizim ama. Tamam, bunların altında altın olması lazım. Çok fazla Bastion bilmiyorum. Hadi artık. Tamam, şurada altın blok olmalı. Aynen öyle. Burada da var. Ama sanırım birazcık bunları toplarken hızlanmamız lazım. Hemen geliyorum.
Tamam, şimdi altınların hepsini topladım. Hala da kaçıyor musun? <laughs>
Ne yapayım? Bana verilen görev bu.
Toplamda on dört tane altın külçem var ve bunlarla takas yapmam lazım. Şimdi piglinler gelin bakalım şuraya. Size güzel bir yer yapacağım. Şimdi gel abi bakalım çalışıyor mu sistemimiz? Tabii ki de çalışıyor. Ama daha fazla lazım bunlardan. Salih durumlar ne sende?
Koşturuyorum hala, ne yapayım? Yorulmaya başladım. Acıkıyorum bak, çabuk ol.
Tamam tamam, birazcık daha piglin bulursam bunlardan ender gözü alacağım. Ama çok az piglinimiz var. <laughs>
Piglinler beni kovalıyor. Buradakileri de al.
Ya şuraya bak, hala da kaçıyor. Özür dilerim Salih. Tamam siz de alın. Birazcık daha nüfusumuzu arttırmış olduk böylelikle. Ve ilk ender incimizi aldık. Süper. Bir tane daha geldi. sekiz tane oldu. Helal olsun. Süpersiniz.
Bir kalbim var Mert, çabuk ol.
Tamam dur. <laughs> Aa bir dakika. sekiz, on iki tane ender incisi oldu. Geliyorum, geliyorum. Ve ayrıca elimdeki altınlarla hemen iki tane altın elma yapıyorum. Senin için yaptım bak. Geliyorum hemen. Şöyle blokları koyduğumda hadi artık. Ve geldim. Şuraya bak, hepsi peşinde. Tamam. Önce aa, hayır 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 iki kat canım kaldı. Önce karnımı doyurayım. Şunları bir öldürmem lazım. Ee, sanırım yanlış adama vurdum. Karnını açma. Şu altın elmayı al. Herobrine bana gel. Herobrine bana gel, bana gel, bana gel. Yarım kalp canım kaldı. Hadi altın elmanı ye. Buradan kaçmamız lazım. Bir tane fortress gerekiyor.
Kaç tane ender incisi topladın?
on iki tane. Bana vurma. <laughs> Ender incisiyle beraber kaçabilir miyiz? Aslında kaçabiliriz. Blok koymamız lazım. Bu da çok zor.
Bana bir tane ender incisi at.
Tamam. Ender incisini arkaya attım.
Aldım kaç, aldım kaç, çabuk.
Tamam. Bak şuraya doğru at. Şuraya doğru hadi. Hadi. Hop. Kurtulduk. Aa, blok koyuyor nasıl lan? Havaya blok koyuyor. Ve burada da bazalt var. Şaka mısın Salih?
Ben ne yaptım ya? Sen buraya Ender Pearl attın.
Hadi gel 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 gel. Geliyor. Kaçmamız lazım.
Senin topraklara gelmişiz.
Ya alakası bile yok. Burası mavi. Ben mor kıyafetli bir adamım. Nerede?
Ne bileyim, senin topraklar burası.
Aa geliyor, aşağıdaymış. <laughs> Dikkat et bu arada, her yerde lav var.
Tamam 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 hadi.
Aa fortress var. Hadi gel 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 gel. Buradan girebiliriz.
Gaz sıkıyor.
Çok kaos var.
Gaz'ın tükürdüğü şeyi Herobrine'e atsam.
Mantıklı mantıklı ama artık atamıyor.
Gaz gitti ya.
Şimdi bizim Blaze bulmamız lazım. Aha burada burada burada. Tamam şimdi ben Blaze'leri keseceğim. Sen onu oyalamaya devam et. Blaze çubuğunu alamıyorum. Hayır, altın elmayı yemem lazım. Altın
I H seven seven seven. Coding Rose, for real!
I H nine nine.
elmayı. Hayır, altın elmayı yemem lazım. Altın elma. Huh, son anda yarım kalpteyken kurtuldum. Salih orada durumlar ne alemde?
Koşturuyorum. Bir tane daha gaz geldi ama.
Tüm bu sesler senden geliyor değil mi? <laughs> Tüm patlama sesleri.
Abi karambole girmiş gibiyim. İki tane gaz ortaya aldı beni, tükürüp duruyorlar.
E, öldür.
Nasıl öldüreyim? Herobrine kovalıyor beni.
Tamam, şunu da kesersem çok iyi olacak. Vermedi. Ateş çemberinin içindeyim. Gel sen. Evet.
Aşağı düştü. Tamam, şurada da var. Bunları da kesmem lazım. Merhaba. Aa, oraya gitme ama. Tamam, seni de kestiğimizde düştü. Güzel.
Ee, Mert bana çabuk bir şey getirmen gerekiyor, altın elma falan.
Kaç canın kaldı?
Bir buçuk kalbim var, çabuk ol.
Tamam, geliyorum. Çok güzel bir şey vereceğim sana. Elimde harika bir şey var. Bu arada Blaze çubuğu varmış orada. Alırım onu da. Ay, Herobrine burada. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Sana vereceğimi verip buradan kaçıyorum. Al bunları. Al bunları bak. Al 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 al.
O ne? Pancar tohumu mu getirdin?
Ha, pancar tohumu sen seversin.
Ya şimdi için müsait değilim yemeğe.
Tamam, senin peşinde hala da. Şu Blaze'i de kesebilirim. Yes, let's go. Tamam, beşinci senden gelir mi? Ha, bir de bu geliyor. Tamam, bence senden beşinci Blaze çubuğu gel gelmedi. Sende durumlar ne alemde bu arada? Bende çıkmıyor hiçbir şey. O çıktı.
Wither iskeletleri de kovalıyor artık, yardım.
Tamam, geliyorum. Bu arada sen bayağı kaçma üzerine master yapacağım bu videoda. Tamam. Son artık. Sonuncu da çıktı. Hadi gidiyoruz buradan. Bizim bu arada iki tane daha Ender gözüne ihtiyacımız var. Az önce kullanmıştık hatırlarsan, o yüzden almam gerekiyor.
<laughs> Tamam, zaten başka hiçbir işe yaramıyormuş gibi hissediyorum artık.
<laughs> Tamam, ben Enderman'leri kesip hemen geliyorum. Hadi gel, senden çıkar bence. Let's go. on bir. Bir tane daha Enderman lazım. Let's go. on iki oldu. Salih, kaçıyoruz buradan. Normal dünyaya gidiyoruz. Artık bundan sonrası çok kolay olacak. Hala da seni orada kovalıyor mu?
Evet ama artık bir yardım. Mert, iki tane var bunlardan.
<laughs> Nasıl iki tane var?
Bir tane de şuradan geliyor.
Nerede? Oo, bu ne?
Ama ikisi de bana mı geliyor? Ne oluyor?
Beni takip et.
Ee, Herobrine de seni takip ediyor. Takipçilerim var.
Evet, tabii. Güzel bir şey bu ama hadi kaç. Şu an peşimde değilse ben buraya bir tane portal yapacağım.
E tamam, ben oyalıyorum onları. Portal yap çabuk.
Tamam, şöyle. Hayır, yanlış yere koydum. Şunu kırmam lazım. Birazcık daha oyalaman gerekiyor.
Alıştım artık.
<laughs> Bu videonun yüzde doksan beşini oyaladın gerçekten. Tam kırıldı, kırıldı, kırıldı. Buraya doğru yaklaş. Hadi.
Tamam tamam.
Portalı yaktım.
Koşuyorum, koş.
Ben gidiyorum. Madende miyim? Aa, hayır. Madende olmamız çok kötü oldu. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Aa, daha gelmediler.
Daha gelmedilerse süper. O elmas.
Ya elmas diyor, koş.
E, kaç kaç. Pardon, gözümü elmastan alamıyorum. Tamam, çimleri görüyorum artık, yukarıya çıktık mı? Başarıyoruz.
Hadi hadi yeter artık.
Tamam, şöyle blokları koyuyorum buradan. Aa, arkadan geliyor.
Mert bana da blok ver.
Aa, bana niye kırıyorsun?
Çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık, bloğum yok.
İki tane mi geliyordu orada?
Evet artık bir tanesi sana, bir tanesi banadır umarım. İkisi de beni kovalamaz.
Ee, yani umarım seni kovalar. Göze attım. Bu tarafa doğru gidiyor.
Buradan buradan.
Tekne yapman lazım. Var mı teknen?
Yapıyorum, dur.
Bu arada bir tane gözümüz kırıldı. Tekneleri yapıyor musun?
Evet.
Hadi hadi artık geliyorlar.
E, tamam tamam atla.
Bir dakika, iç içeler bunlar. Koş. Aa, dur. Ha, tamam tamam, koş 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 koş. Uf, iç içelerdi.
Gelemiyorlar ki.
Evet, şu an bayağı şanslıyız bu arada.
E, tamam ben yine önden gideyim de şimdi bir anda gaza basarlar falan.
Evet, biz ilerleyince daha da hızlanmaya başlıyorlar bu arada. Hadi hadi sür. Sonunda End'e gidiyoruz. Başarıyla tamamlayabilecek miyiz sence bunu?
E, aynen öyle yapacağız yapacağız. Güveniyorum ben bize.
Ya End'e gittiğimizde daha fazlası olursa?
Ne, nereye gidiyorsun?
Bye bye.
Oo, burada bir tane portal var bu arada. Gel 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 gel. Sen bu arada az önce gelmiyordun. Ne oldu?
Ee, şey o konuyu karıştırma ya.
Pancar tohumu her zaman işe yarar. Burada obsidyen de varmış. Bu arada hala da gelemediler. Son kez gözü atıyorum. Hadi. Aa, burada. Tamam. Burada bir yerde kırmamız lazım bu arada.
Artık sen kırarsın diye düşünüyorum. Ben sabahtan beri koşturup duruyorum çünkü.
Burada bu arada bir tane yarık var. Bence yarıktan da gidebiliriz. Ne diyorsun?
Tamam o zaman tekne clutch.
Hop su kulağı.
<laughs> Yarım kalbim var.
Vallahi son anda kurtardım. Bu arada Salih ölürse tek başıma devam etmem gerekiyor.
Bir dakika ne?
Hayır, hayır ölme.
<laughs>
Şimdi Stronghold'u bulmamız lazım. Umarım alt tarafta Herobrine'ler beklemiyordur. Böyle bir şey yaparlar mı sence?
Yani umarım yanmazlar.
Sen sen ne yapıyorsun? <laughs> Tekneyle aşağı mı ineceksin?
Ya olmadı ya, sığmadı. Neyse dur şuradan geliyorum.
Tamam gel aşağı atla, su, su koydum. Aa, son anda alıyordum bak.
Benim ölmem senin zararına yalnız.
Evet işte o yüzden geri koydum. Hadi artık. Bulabilir miyiz?
O e, evet bulduk. Hadi şimdi git de odayı da bul.
Niye her şeyi ben buluyorum?
Çünkü sabahtan beri Herobrine'lerden ben kaçıyorum.
Evet haklısın da bununla onun ne alakası var? O demir göğüslük süper.
Bana da bir şeyler atacak mısın artık? Çıplak geziyorum bak sabahtan beri.
Aa, bak sana antik kalıntı atıyorum. Ee, onunla seneye kadar idare et. Stronghold burada bir yerde olması lazım. Aynen öyle. Hadi. Hala da gelemediler bu arada.
Bak spamlı yerine.
Süpersin. Herobrine'lar yok hala da. Kazandık diyebiliriz bence.
Bence de diyebiliriz ya. Sanırım yolu bulamadılar hala.
Ve hadi gidelim. Ve geldik. Ama Herobrine'lar yok hala da. Tamam çok kolay olur bu arada. Tamam şimdi merhaba. Üç tane Herobrine var ortada. Oo, üçü de geliyor.
Bir dakika. Üç tane çok değil mi?
Normal dünyada bir taneydi. Nether'da iki tane oldu. Burada üç tane oldu. Şimdi bir taktik yapmamız lazım.
Şu an üçü de beni kovalıyor. Ne kadar şaşırtıcı bir durum.
Evet. <laughs>
Yeter ya. Enderman'ler de kovalıyor. Yeter. Mert bunlar katman kayasını da kırıyor.
Bir dakika, katman kayasını kırdılarsa ejderha nereye inecek? Ama ben kuleleri patlatıyorum. Bende arbalet var. Bana yakınlaştırma onları, tamam mı?
Tamam tamam hepsi benim peşimde. Bir dakika koşarken ben de ok atabilirim.
Aa bana geliyor. Üçü de bende. Tamam sen ok at. Sen ok at.
Tamam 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 ben aldım ben aldım. Herobrine'ler bende. Koş devam et.
Tamam kuleyi patlatabilir miyim? Ama patlatamıyorum. Sonunda. Hadi şu kuleyi de patlatırsam süper olur. Let's go. Bu arada ben okta iyi olmadığım için sen ok atmaya başlasana. Ben bunları toplarım. Peşimden koşarlar.
Tamam tamam ya. Bir patlatamadı kuleleri.
Bak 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 nasıl kaçırıyor. Nasıl tutturamıyor.
Ya koşmaktan artık ellerim kollarım her tarafım yoruldu.
Stres altında olmakla alakası var bence. Bak tek attım ben.
Herobrine'ler seni kovalıyor yalnız.
Ee işte ben stres altında da iyi iş yaparım.
Aa bir tanesi bana geliyor. Hani hepsini sen tutuyordun.
Özür dilerim. Tamam gelin bakalım. Umarım sadece bu kadardır. Evet Enderman gelmeye başladı peşimden.
<laughs> Şu an çok tehlikeli. Bir tane Enderman, üç tane Herobrine var. Şimdi ne yapacağız? Planımız nedir?
Bitti kuleler, Herobrine'leri ben aldım. Sende kılıç vardı. Ejder indikçe vur kılıçla.
Şu Enderman'i peşimden atmam lazım. Geç bakalım. Aa dur.
Ejder iniyor, ejder iniyor. Herobrine'leri Ender ejderhasının yanına sürüklediğimde Ender ejderhası onları uzağa atıyor. Bak bak bak.
Tamam, deneyelim bakalım. Aa yaklaşamıyorlar. Tamam, yanındayken o zaman ejderhaya vurabiliriz. Kılıç güzel vuruyor bu arada. Keskinlik beşli kılıçla beraber onu kesebiliriz. Hadi. Herobrine'ler yaklaşırsa söyle. Hayır, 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 hayır. Uf, son anda kurtuldum. Tamam, ejderhaya vuruyorum. Bir tanesi tuttu, süper. Bir dakika, hepsi sende değil miydi?
Yo, bu dördüncü de mi geldi? Yeter ya.
O bir tane daha gelmiş. O bu ne? Bir dakika, her bitirmediğimizde uzuyor mu? Yoksa kuleleri patlattık diye mi böyle oldu?
Bilmiyorum ama yeter artık. Bu ne ya?
Çok zor, çok zor. Ay iniyor aşağı. Hepsini arkana alman lazım.
Tamam, hepsi bende şu anda. Ejderhaya tutturacağım onları.
Gel bakalım ejderha.
Vur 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 vur.
Süper, süper, süper. Bayağı iyi vuruyoruz şu anda. Sen neredesin bu arada? Tamam, birazcık da okla beraber onu kesebiliriz.
İstersen birazcık sen tut, ben ok atarım.
Bende çok da atış var ama. Üçlü üçlü atabiliyorum.
Bak beni sinir etme, yanına dört tane Herobrine'le gelirim ha.
Hayır gelme.
<laughs> Gel buraya.
O ne ya? Tüm ent arkanda şu an. <laughs> Aa, oğlum hepsi sana gelmiyor muydu?
Tamam tamam dur alacağım, dur dur. Arkandayım, bekle, kurtaracağım seni. Gelin buraya gelin. Aa.
Olamaz. Olamaz. Bu arada canı gerçekten çok az kaldı. Bu arada Salih için F yazmayı unutmayın yorumlara. Hadi ejder aşağı in artık. Oo çok zor, arkamda dört tane Herobrine var. Bu normal değil.
Hadi hadi yenersin Mert. Hiçbir şey göremiyorum ama yenersin.
Aşağı iniyor hadi. Bence keserim onu. Salih'in intikamı için. Hadi bana yaklaşamazlar zaten şu anda. Son vuruş ve let's go. İşte bu. Salih'in intikamını aldım. Hadi artık durur musun? Durur musun? Ve ah, oyunu bitirince hepsi durdu. Abi tiplere bak, ne kadar korkutucu duruyorlar.
Bak helal lan sana, kazandın.
<laughs> Merhaba. Şu an şehri kurtarmış süper kahraman gibi hissediyorum kendimi.
Artık hepsine vurabiliyorum oğlum. Sabahtan beri kovalıyorsunuz, yeter lan.
Gerçekten çok zor bir videoydu ama Herobrine'ları alt etmeyi başardık. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.